Presidents.
Sayın Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Avrupa Birliği ile ve üye ülkelerle temaslarımızın arttığı bir yılı geride bırakıyoruz. Önce Dışişleri Bakanım 5 yıl aradan sonra Avrupa Birliği gayri resmi Dışişleri Bakanları toplantısına iştirak etti. Ardından bizler Sayın Başkan von der Leyen'la Budapeşte'de düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi'nde bir araya geldik. Gerek bu görüşmelerimizde, gerek kurumlarımız arasındaki temaslarda hep şunu ifade ettik. Avrupa Birliği üyeliği Türkiye için stratejik hedef olmayı sürdürüyor. Üyeliğimizin ülkemize olduğu kadar birliğe de önemli katkılar yapacağı açıktır. Son gelişmeler Türkiye'nin kilit ülke konumunu daha da perçinlemiştir. Sayın Başkan ve heyetiyle görüşmelerimizin öncelikli gündemi, aramızdaki ilişkileri canlandırmak için atılabilecek ortak adımlardı. Türkiye'nin üyelik perspektifini güçlendirecek yeni bir vizyon ortaya koymalarını beklediğimizi kendilerine ilettim.
Ortak çıkarlarımızın bazı üyelerin kısır gündemlerine esir edilmemesi gerektiğini bir kez daha vurguladım. Kazan kazan formülüyle ve karşılıklı saygı temelinde işbirliğimizi ilerletebiliriz. Bu minvalde Sayın Başkan'ın da yakın işbirliğine ve diyaloğa değer verdiğini memnuniyetle müşahede ettim. Kıymetli basın mensupları, Sayın von der Leyen'la geçtiğimiz günlerde bir telefon görüşmemiz olmuştu. Bu görüşmede Türkiye'nin ve Avrupa Birliği'nin Suriye'nin istikrarına ve güvenliğine verdiği önemin altını çizmiştik. Bugünkü istişarelerimizde Suriye sahasındaki son gelişmeleri detaylıca ele aldık. Suriye'nin egemenliği ile toprak bütünlüğünün muhafazası başta olmak üzere katılımcı bir idarenin tesisi noktasında hemfikir olduğumuzu gördüm. 61 yıllık zulmün, baskının, karanlığın ardından yıkılan Baas rejimi geride kelimenin tam anlamıyla büyük bir enkaz bıraktı. Yaklaşık 1 milyon insanı katledilmiş, nüfusunun yarısı yerlerinden edilmiş, 13 yıldır süren çatışmalardan bitap düşmüş bir Suriye ile karşı karşıyayız. Suriye halkının bu ağır yükün altından tek başına kalkması mümkün değil. Suriye'nin komşularının, dost ve kardeş ülkelerin, Avrupa Birliği ile uluslararası kuruluşların güçlü desteğiyle süratle ayağa kalkması lazım. Burada şunu çok net ifade etmek isterim. Uluslararası toplum 13 yıl boyunca katliama uğrarken Suriye halkına maalesef yeterli desteği vermedi, veremedi. Şimdi bunu telafi etmek mümkündür. Bunun yolu da Suriye'nin inşa ve imar çabalarına destek olmaktan geçiyor. Bu anlayışla Şam Büyükelçiliğimizi 12,5 yıllık aranın ardından cumartesi günü yeniden faaliyete geçirdik. Türkiye, Suriyeli kardeşlerinin yanında olmaya devam edecektir. Tabii bu süreçte ülkenin terör yuvası olmaktan çıkarılması gerekiyor. Gerek DAEŞ, gerekse PKK ve uzantılarıyla mücadele görüşmemizde ele aldığımız hususların başında geldi.
Türkiye her iki terör örgütünü sahada bozguna uğratan tek ülkedir, yegane NATO müttefikidir. Bu örgütlerin palazlanmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bölgemizin geleceğinde ne DAEŞ'e ne PKK ve türevlerine yer yoktur. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz 13 yıllık bu insani buhran ve çatışma döneminde Avrupa Birliği ile birçok projeyi hayata geçirdik. Birliğin ülkemizin yükünü hafifletmek amacıyla sağladığı desteği gönüllü geri dönüşleri kolaylaştırmak için çeşitlendirmesini bekliyoruz. Bu desteğin Suriye'de temel altyapı yatırımlarını içerecek şekilde orta ve uzun vadeli, kapsamlı ve sürdürülebilir olması çok mühimdir. Suriye'nin kuzey bölgelerinde bu alanda birçok faaliyetlerde bulunmuş bir ülke olarak birlikte çalışmaya hazırız. Görüşmemizde Sayın Başkan'a İsrail'in Gazze'deki mezalimi ile bölgedeki saldırganlığına artık bir son verilmesi gerektiğini de aktardım. Kışın gelmesiyle birlikte Gazze'deki insani durum daha da kötüleşti. Dün yine bir okulun hedef alındığı menfur bir katliam daha gerçekleşti. Bundan 13 ay önce ruhumun ruhu dediği 3 yaşındaki torunu Rim'i gözlerinden öperek cennete uğurlayan Halit Nebhan'a dün şehit edildiğini öğrendik. Rabbim torunuyla birlikte cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin diyorum. İsrail saldırılarında can veren 50 bin Filistinlinin neredeyse tamamını Rim ve dedesi gibi çocuklar, kadınlar, yaşlılar oluşturuyor. Sayın Başkan'la görüşmemizde Gazze'ye insani yardımların ulaştırılması ve kalıcı ateşkesin sağlanmasının önemine dikkat çektim. Avrupalı dostlarımızın Netanyahu hükümetine baskı yapmaları gerektiğini vurguladım. Ukrayna'da gecikmeksizin adil ve istikrarlı barışın sağlanmasına yönelik tespit ve görüşlerimizi paylaştım.
Kıymetli basın mensupları, Türkiye ve Avrupa Birliği arasında her zamankinden daha güçlü ve kurumsallaşmış bir ilişkiye ihtiyaç var. Aday ülke olarak biz bu iradeye sahibiz. Avrupa Birliği Komisyonu'nun da Sayın von der Leyen'la gerekli iradeyi sergileyeceğine inanıyorum. 2 gün sonra yapılacak birlik zirvesinde ilişkilerdeki tüm kısıtlamaları kaldıracak, askıya alınan yüksek düzeyli diyalogları canlandıracak, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi beklentimize cevap verecek ve vize serbestisi sağlanana dek vize süreçlerini hızlandıracak kararlar alınmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle en kısa sürede Türkiye-Avrupa Birliği zirvesini yapmak suretiyle ilişkilerimizi olması gereken seviyeye çıkarmayı ümit ediyorum. Sayın Başkan'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. İstişarelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Dankeschön.
Thank you very much, Mr. President, for your warm welcome here to Ankara today. And let me start with our discussion on Syria. The collapse of the Assad regime offers new hope to the Syrian people, but it equally comes with risks. The situation on the ground remains extremely volatile, so we are closely monitoring the developments. The Syrian people deserve a peaceful transition, one that preserves their country's territorial integrity and sovereignty, one that upholds state institutions, and one that reflects the aspirations of the Syrian people in all their diversity. So it means that national unity must be respected and minorities must be protected. And this is aligned with the principles agreed by the foreign ministers' meeting in Aqaba. Europe is ready to do its part to support Syria at this critical juncture. And allow me to mention some points where the European Union right away will be active. Our top diplomat returns to Damascus. We already have a European presence in Damascus through our humanitarian teams. Indeed, we have always maintained our presence in Syria to support those in need, while respecting the principle no contact, no cooperation, no funding to the Assad regime. But now we have to step up and continue our direct engagement with HTS and other factions. We will enhance our engagement in early recovery.
including basic services like electricity and water and infrastructure. We have increased our humanitarian aid to more than 160 million euros for this year alone, and we have launched a humanitarian air bridge, and the first goods are expected to arrive this week. Europe is already Syria's biggest donor. Since 2011, our annual Syria conferences have mobilized over 33 billion euros, including 1.7 billion in humanitarian aid, and we must continue this support. We must continue this support with a new focus on reconstruction. This will be a step-for-step approach. And we would need to start a discussion on sanctions reliefs. But this can only happen if real progress on a peaceful transition is seen on the ground. Indeed, the fall of the Assad regime gives hope to the Syrian people. The hope of returning to their homes and rebuilding their lives. It's the most natural feeling there is. However, the lack of predictability demands utmost caution. Therefore, one thing is very clear. All returns must be voluntary, safe and dignified. And we are working with the UNHCR to make sure that the necessary conditions are met. President Erdogan, Turkey has an essential role to play in stabilizing the region. Together, we must also remain vigilant against terrorism. The risk of a Daesh resurgence, particularly in eastern Syria, is real. We cannot let this happen. And Turkey's legitimate security concerns must be addressed. At the same time, it is important to allow all Syrians, including all minorities, to be safe. President Erdogan, today we also discussed the relationship between Turkey and the European Union. Our relationship is as rich as it is complex. But one thing is clear, it is moving forward. For good reasons, one of my first travels at the beginning of my second mandate brings me here to Ankara. Our economic relationship is stronger than ever. The numbers speak for themselves. Trade between us hit a record high of 206 billion euros last year. The European Union is Turkey's largest trade and investment partner. So our intention is to strengthen this further. We launched a new high-level dialogue on trade last June, and we will now start a high-level dialogue on the economy. And we are also exploring opportunities for renewed engagement with the European Investment Bank in Turkey.
I also look forward to resuming discussions on a modernized customs union. We both have a lot to gain here. However, as we discussed, progress will require stronger efforts. Specifically, we need to address a number of trade barriers. I asked my commissioner, Maroš Šefčovič, to work on this immediately together with you. We also discussed the need to prevent the circumvention of our sanctions against Russia. And of course, it is also important to re-establish talks with Cyprus within the UN framework. I want to acknowledge that Turkey has consistently shouldered the responsibility of hosting millions of Syrian refugees over the years. And we have stood by you in this effort. Since 2011, the European Union has provided nearly 10 billion euros to support refugees and the hosting efforts of local communities. I am very pleased to announce today that an additional 1 billion euros for 2024 is on its way. This will support, among others, healthcare and education of refugees in Turkey. It will continue to contribute to migration and border management, including voluntary returns to Syrian refugees. And as things evolve on the ground, we can adapt this 1 billion to the new needs that might occur in Syria. Turkey continues to be a key partner in managing migration along the Eastern Mediterranean route. It is crucial that we work together on our shared priorities and deepen our cooperation on border management, the fight against migrant smuggling, and on visas. There is a lot of work ahead of us, and I look forward to continuing our good cooperation, both in supporting a Syrian-led and a Syrian-owned political transition, and in deepening the relationship between Turkey as a candidate country and the European Union. I think together we can achieve a lot for our people, for the region, and beyond. Thank you.
Dankeschön.